Burası bizim mezarlık yolumuz. Gördüğünüz gibi böyle gidiyor. İşte karşıda mezarlığımız var. Ve şu anda bak böyle bir şey göstereceğim size. Bir de yolda böyle bir şey var. Şimdi düşünün, buradan bir cenaze oluyor. Alıyoruz. Bütün misafirlerle, köylümüzle, şeyimizle buradan cenaze geçiyor ve yolda vatandaş bunları görüyor. Sizce uygun bir durum mu? Bence hiç uygun bir durum değil. Sizlerden rica ediyorum, lütfen, lütfen, lütfen çöp atmayın. Hiç kimse sokaklara, derelere çöp atmasın. Bak bu dereler aynı sizin eviniz nasılsa bu dere de sizin. Bu ormanlar da sizin. Bu yollar da sizin. Bu hepimizin. Buraya atmayalım. Koruyalım. Sizden çok rica ediyorum lütfen. Şimdi sizinle bir görüntü daha paylaşacağım. Burası da bildiğimiz Çakmaklı. Burası Mollaların Çakmaklı. Şimdi burası bizim işte yolumuz. Şöyle geliyor. Buradan böyle devam ediyor yol. İşte görüntü bu. Şimdi ormanın içerisinde böyle bir durum söz konusu. Tabii bunu kimin yaptığını bilmiyoruz. Olağan şüpheliler var ama tabii şu an kesin olarak bilmiyoruz kimin yaptığını. Ama bulacağız, çözeceğiz. Şimdi şöyle soruyorum size. Bu uygun bir görüntü mü? Böyle mi olmalı? Yani bu işi bir tek biz mi yapıyoruz? Bir tek çiftçi biz miyiz memlekette? Hep böyle mi olmalı bu? Ben şimdi soruyorum burada. Lütfen yorum yapın. Nedir bu? Şimdilik bu kadar. Şimdi şu anda da Direkli'de, Çakmak'ta, dört yol ağzındayız. Şu kısım köye giden yol. Bu kısım Çakmak'a giden yol. Şu kısım Çardalan'a giden yol. Bu da Direkli'ye asfalta çıkan yol. Lütfen bakın, bak şu anda neler görüyoruz yol üstlerinde, orman içerisinde bak neler görüyoruz bak. Değerli arkadaşlar, yapmayın ya, lütfen yapmayın ya. Bu ormanlar, bu toprak, bu doğa hepimizin, bakın. Burada bu yıllarca, yüzyıllarca durur, bir yere gitmez. Yapmayın, rica ediyorum. Bakın şu güzelliği mahvetmeyin. Teşekkür ederim.